Allah Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Mescid-i Nebevi'ye doğru yürürken yol üzerinde dikkatini çeken bir ses işitti. Bir grup Yahudi çocuğu ezan ile alay edercesine sesler çıkarıyor, aralarından biri ise ezanı ağzını eğip bükerek taklit yoluyla okuyordu. Diğer çocuklar da bu duruma gülüşerek karşılık veriyordu. Ancak o çocuğun sesi alaycı tavrına rağmen son derece güzel ve etkileyiciydi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu manzaraya sertlikle yaklaşmadı. Aksine yolunu değiştirerek çocukların bulunduğu yöne doğru ağır adımlarla ilerledi. Yanlarına vardığında her zamanki nezaketiyle önce selam verdi. Ardından yumuşak ve incitmeyen bir ses tonuyla "Az önce çok güzel bir ses duydum. Bu ses sizden mi geldi?" diye sordu. Güzel sesten bahsedildiğini duyan çocuk sevindi, öne çıktı ve o sesi kendisinin çıkardığını söyledi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuğun gönlünü okşayan bir ifadeyle sesinin ne kadar güzel olduğunu dile getirdi. Sonra ona, "Seni şu mescide götürsem oradaki amcalara da bu sesi duyurur musun?" buyurdu. Bu iltifat çocuğun gururunu okşamış, onu son derece mutlu etmişti. Ancak çocuk ezanı bilmediğini söyledi. Bunun üzerine Allah Resulü, "Olsun, ben sana öğretirim" buyurdu. Yol boyunca Efendimiz ezanı okudu, çocuk tekrar etti. Bu şekilde ezanı ezberledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocuğun elinden tuttu, diğer çocuklarla birlikte Mescid-i Nebevi'ye yöneldiler. Yürürken şefkatle onun saçını okşadı. Mescidde çocuk ezanı okuyunca sahabiler de onu takdir eden sözler söylediler. Çocuk kendini çok değerli ve mutlu hissediyordu. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuğa dönerek sesinin güzelliğini bir kez daha vurguladı ve ona, "Seni Mekke'ye göndersem Kabe'de müezzinlik yapmak ister misin?" diye sordu. Çocuk bunun ne kadar büyük bir görev olduğunu biliyor, bu tekliften büyük bir sevinç duyuyordu ve kabul etti. Yıllar sonra bu çocuk sahabeden ve Kabe müezzinlerinden Ebu Mahzure olarak tanınacaktı. Onun diğer müezzinlerden farklı bir yönü vardı. Saçları çok uzundu. Öylesine uzundu ki saçlarını sarar, bir keseye koyarak taşırdı. Bu durumun hikmetini bilmeyenler ona, "Bir de müezzinsin, neden saçlarını kesmezsin?" diye sorarlardı. Ebu Mahzure ise bu sözlere masum bir tebessümle karşılık verir ve şöyle derdi: "Bu saçlara kimin dokunduğunu biliyor musunuz? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin eli bu saçlara değdi. Ben onları nasıl keserim?"